Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Karlı Vadi lootlarıyla win almaya çalışacağız arkadaşlar. Uçak rotamız bu şekildeydi. Hemen şu kısımdan başlamak istiyorum. İlk şu Karlı Vadi'den başlayacağım arkadaşlar. Daha sonra buraya, buraya, buraya ve buraya tarzında şöyle bir açıkçası şey yapabilirim. Altısına bir biz bakabilirsek. Gerçi benim dışımda biri baksa bile ben sonradan gittiğimde bakabiliyorum. Bir öncekinde onu öğrenmiştik arkadaşlar. O yüzden yani her türlü bir şeyler çıkartırız. Lootumuz iyi olur diye düşünüyorum. Bakalım. İstediğim bir loot inşallah yapabilirim abi. Burada zaten kimse bize sıkamıyor arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorduk öncelikle. Ne diyorduk abi? Süsle diyecek miyiz? Oğlum bu süsleme so- yeni mi geldi? Sanki bu yoktu arkadaşlar. Dileğe katıl dedim. Fotoğraf çektim. Buraya bakmamıza gerek yok. Direkt buradan çekildik abi. Bak burada da kullandığımızda kafamıza böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Evet şimdi bana bir sürü şey verecek. Bu arada ben toplamayı kapatmadım. Toplamayı da kapatalım bence. A K M ve M yedi yüz altmış iki verdi. Şöyle bir üç x dürbünü alayım. Bir tane alsam yeter bence. A K M yakın. M yedi şu an için uzakta oynanabilir arkadaşlar. Tamam, ilk kısım böyle. Şimdi benim motor dışında başka bir araç da bulmam lazım. Şunu şöyle bir yaptım. Toplamayı da kapattım. Yelek iki bulduk buradan arkadaşlar. Gayet güzel. Bu arada buradan çanta çıkabiliyor. Yelek çıkabiliyor. Onun dışında kas zaten çıkıyor. Geçen de ben çanta çıkmıyor sanıp parayla çanta almıştım. Bir daha öyle bir saçmalık yapmayacağım ama şöyle de bir şey var. Şimdi gideceğim yerde çanta çıkmazsa benim için sıkıntı olur. Anladınız mı? Birçok loot'u orada bırakmak zorunda kalırız. Ama onun da şöyle bir yöntemi var. Arabaya atabilirim arkadaşlar mermileri. O şekilde yapabiliriz. Aa, sağda buggy var bak. Şu buggy'yi alalım. Bu arada bu tarz challenge'ların devamı için aşağıdan iki saniyenizi ayırıp videomuzu da beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ve tabii ki challenge önerilerinizi de yorumlara mutlaka yazın. Beni, gene beni Instagram'dan da takip etmiyorsanız Enes alt dire Kisaç diye aratıp takip edebilirsiniz. Oraya da böyle bazen farklı farklı şeyler atıyorum. Normalde hiç kullanmıyordum ama artık az az kullanacağım arkadaşlar. O yüzden orayı da beklerim sizleri. Direkt açıklama kısmında da bulabilirsiniz abi. Evet, geldik ikinci karlı vadimize arkadaşlar. Bakalım buradan ne çıkartacağız abi. Yani bir M dört güzel olur açıkçası. Çantamıza göre A K M dört oynanılabilir. Şimdi şunları yapınca ekstradan bir ödül veriyor mu bilmiyorum. O yüzden ben yapıyorum yine arkadaşlar. Bu ne burada böyle? Ver bakalım. Oo, bayağı kit verdi. Yelek üç seviye verdi arkadaşlar da. Hocam bak işte dediğim olay oluyor. Aa, M yirmi dört verdi arkadaşlar. Nasıl yapsak? M yedi yerine M yirmi dört alayım mı? M yirmi dört oynayalım. Aslında çok mantıklı gelmiyor bu fikir ama yine de aldım arkadaşlar. Şöyle bir dört x aldım. Şu bombaları almak istiyorum ya. Sisi at aga. Sis olmasa da olur bence şimdilik. Molotov ve bombaları aldım.
Yine mermileri aldım. Bak mermilerin çoğunu alamadık çantamız olmadığı için. Bundan ötürü bir tık taşımacılık yapacağım arkadaşlar. Arabama yedi altmış ikileri bırakacağım. Oradaki hepsini alacağım. Sonuçta benim hakkım bunlar yani. Bunları alabilirim abi. Bunları alalım. Daha sonra hızlıca diğer karlı vadiye doğru ilerleyelim arkadaşlar. Evet şöyle tüm lootları aldım. Hiçbir şey bırakmadım arkadaşlar. Hızlıca devam edelim. Bu arada ben bu maç A K M yirmi dört oynamaya karar verdim. Bu ikiliyi oynayalım arkadaşlar. M dört falan çıkarsa almayacağım. Evet diğer karlı vadimize doğru yine bir geldik. Bu da üçüncü karlı vadimiz. Bu arada karlı vadilerin hepsine bakmasak bile olur gibi he. Gerçekten bayağı iyi loot veriyorlar da biz sekiz x falan istiyorum ya açıkçası. Şöyle fotoğraf çekiyoruz arkadaşlar. Buradan ne çıksa güzel olur şu an bizim için. Kask ve çanta abi. İkisi de çok lazım şu an. İkisinden de yelek verdi. Oha kendi kaldırma cihazı falan ve çanta çok iyi. Tamam buradan çantayı hallettik en azından. Şöyle bombaları bombaları alalım. Avuk falan var da almayacağım ya, A K M oynayacağım dedim. Şu kendi kaldırma cihazını aldım arkadaşlar. Okey beş elli altıları almıyorum. Bu kısımda diğer hiçbir şeyi almıyorum abi. Devam. A- şey arabaya bir sürü mermi koydum bu arada arkadaşlar. Şu an yanımda hiç yok. Birazcık alalım artık. Zaten çantamızda var ya. Aynen öyle. Bomba molotof durumum falan da çok iyi. Bir tane kask verse yirmi lirayla altı x almak mantıklı olur mu diye düşünüyorum şu anda. Çünkü M yirmi dörtte dört x çok kötü be. Sniper en kötü altı x oynamak lazım bence. altı veya sekiz. Evet geldik bir karlı vadiye daha. Ben altı tane saymıştım da beş varmış galiba arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç. Burası dört. Bir de şu military adasında var bir tane. Toplam beş tane var herhalde. Burası alan dışı bu arada. Birazcık alan yemem herhalde ya. Hemen alırız arkadaşlar. Hop katıl dedik yine. Süs dedik. Çektik fotoğrafımızı. Artık bir kask verirsen çok güzel olur. Şöyle üç olursa müthiş olur. Ama ikiye de okeyim yani. Abi yelek üç veriyor hala ya. Parayı alalım. Yani kask vermezse arkadaşlar birazcık sıkıntı olacak. Şu bombaları falan da alacağım. Arabaya koyarım. Buradan da full beş elli altılık silahlar çıktı. Şu şırıngayı da alalım, hatta bunu da basarız arkadaşlar. Çünkü alan dışı kalacağım gibi bir tık. Devam abi, yapacak bir şey yok. Aa buradan bot mu geliyor? Bir şey geliyor arkadaşlar. Onu bir hemen sniper'la halledelim abi. Aa dur, sniper. Tamam, bunu ya- hallettik. Ya dediğim gibi bir şekil benim şey bulmam lazım. Kask bulmam lazım. Parayı kaska harcamak istemiyorum. Parayla dürbün almak istiyorum. A K'ye uzatılmış falan çekmek istiyorum açıkçası. Mermi durumumuz iyi zaten. Mermi falan bayağı var. Şu an arabadan almıyorum. Bu, bu araba değerli bu arada. Bu arabayı sürekli benzinliklerden tamir falan edeceğim arkadaşlar. Benzinini dolduracağım. Oyun sonuna kadar bu arabayla oynayacağım abi. Evet biraz alan dışı kalacağız bu kısımda. Şöyle bir geçelim arkadaşlar. Çok hasar yemem ama ya. Şırınga bastık ya. Canımız dolar her türlü. Evet son karlı vadimize geldik arkadaşlar. Hadi ya buradan kask vermek zorundasın oyun. Bak dört tane yerden kask çıkmadı. Full yelek verdin. Allah'tan bir tanesinde çanta verdi arkadaşlar. Hemen şunları bir yaptık. Hadi verdin onu. Verdin o kaskı üç seviye. Ağrı kesiciler falan. Ah adamsın tamam. iki verdi olsun. Canı sağ olsun arkadaşlar. iki de olur. Şimdi buradan Molotof'u alayım. yedi altmış ikileri alayım. Şu şırıngayı almayacağım ya. Ağrı kesiciyi aldım. Sisi aldım arkadaşlar. Onun dışında almadığım bir şey, şırıngayı da alayım mı? Hadi alalım onu da. Yer yapmış. Şansına küs şırınga. Yapacak bir şey yok abi. Tamam, alacağımızı aldık zaten şırınga çok yer kaplıyor. Sevmiyordum. Şimdi arabamın durumunu da göstereyim size arkadaşlar. Burada fazladan molotof almışım. Onu arabaya attım. Şimdi bak otuz beş liramız var ya. otuz beş lirayla nasıl harcama yapabiliriz? Bence sekiz x dürbün çekelim bir tane arkadaşlar. Tamam mı? sekiz x'in yanına da şu ağrı kesici koyayım bir tane. Beleş boost'u alırız oradan. sekiz x'in yanına da bir tane uzun hızlı çekim çekeriz. Mis gibi oluruz. Hadi bakalım son markete doğru gidiyorum. Sonra yavaştan artık olaylara dahil olacağız arkadaşlar. Aa, araç var arkadaşlar. Bir şey geldi. Allah. Oha. Ya hayır ya. Ya of. Abi nasıl olabilir bu ya? Bu nasıl bir şanssızlık ya? Yani gerçekten aşırı saçma bir ölüm oldu arkadaşlar da yani yapacak bir şey yok abi. İlk denememiz <laughs> başarısız. Bir kez daha deneyeceğim. Direkt buraya doğru atladım arkadaşlar. Şuradan bir ne artık veriyorsa bana bir versin. Abi lootumu tam bitirdim. Marketimi yapacağım. Olan olaya bakın arkadaşlar ya. Vallahi çok büyük şanssızlık. Yapacak hiçbir şey yok. İki tane Ace otuz iki verdi buradan. Ve yelek üç ile beraber. Güzel. Şöyle her şeyi bir alalım. Öksiyotlarını toplayamam abi. Uğraşamam onlarla. Devam arkadaşlar. Bu arada direkt buraya indim. Arabam yok. Önce bir araba bakmam lazım. Hadi bakalım. İkinci Karlı Vadi'ye geldim. Bu sefer military tarafından başladım arkadaşlar. Çünkü burası alan dışı kalacak birazdan. Diğer bakacağım her yer alanın içinde. Bu da tabii ki adamların da gelebileceği anlamına geliyor da yapacak bir şey yok abi. Hadi bakalım. İkinciyi de açtık. Çabuk ver bize bir şeyler. Düzgün şeyler istiyorum aga. Çanta üç. Çanta üç iyidir. Çanta üç iyidir arkadaşlar da. Silah ne verdi? A K ile M yediyi aynı anda veriyor herhalde ya. A K M yediyi almasam mı ki? M yediyi almıyorum ya şimdilik. Ace ve A K devam edelim arkadaşlar. M yedi alınabilirdi de almadım. Sıkıntı yok. Ya bilmiyorum ya. M yirmi, ya gerçi demin ki ölümümün M yirmi dört ile bir alakası yoktu ki. M yirmi dört çıkarsa yine alabilirim. Belli olmaz bana. A K M yirmi dört ikilisi oynanabilir de. Çok sinir oldum ya. Çok bedava öldük çünkü. Evet geldik bir karlı vadiye daha arkadaşlar. Hadi bakalım. Buradan bir şeyler çıkartalım ya. Valla şu an A U G çıksa falan alınabilir ya, biliyor musunuz? Yani bilemedim. A K artı M dört tarzı ya da A U G tarzı oynamayı düşünüyorum. M yirmi dört verirse fikrim bir yana değişir yalnız. Kar doksan sekiz verdi. A U G da verdi. Ya bir şey diyeyim mi? Biz bu dürbünü sıkıntı bence. O yüzden A U G'a geçelim biz arkadaşlar. A U G neredesin? Kas da verdi buradan. Bayağı iyi oldu bu. Sis bombalarını da alayım arkadaşlar. dört x'e ihtiyacım yok.
yedi altmış ikilerde şu kadar alabildim. Şu an için tamam. Şu an için bulut okey. Ha, şırınga falan var aslında. Ya bu kadar yedi altmış iki ben hayatta sıkmam ya. Ondan ötürü şu sağlık malzemelerini almak daha mantıklı bence. Arabaya atarız zaten fazlalıkları. Devam arkadaşlar. Hadi bakalım, yeni karlı vadimizdeyiz arkadaşlar. Buraya doğru da bir geldik. Bu dördüncüsü değil mi? Beşinciye de giderim ya herhalde. Loot oluyor gibi ama. Ya saçma sapan da ölmek istemiyorum bir yandan ya. Denk gelmez bir daha öyle bir şey arkadaşlar ya büyük ihtimalle. M dört vermesi lazım şu an ve kask üç çok güzel olur. Kar doksan sekiz ve A U G verdi yine. Tamam, bombalar alayım. Şöyle beş elli altılar benim için çok önemli arkadaşlar. Onun dışında sis bombasını alalım. yedi altmış ikileri daha da almaya gerek var mı? Bence almayalım çünkü bayağı bir yedi altmış iki var. Valla parayla ben full eklenti çekeceğim gibi duruyor şu an arkadaşlar. Belki bir diğerine de gider, oradan da para alırsa ekstradan mermi çekebilirim. Aynen. Geri kalanına full eklenti çekelim diye düşünüyorum şu an için. Ara, şey arabamda da bayağı bir şey var arkadaşlar. Fazla fazla. Arabadan da kullanırız. Loot iyi aslında. Gerçekten karlı vadileri lootlayarak iyi bir loot elde edebiliyoruz abi. Bu arada ilk alanda şu an için kapandı arkadaşlar. Gideceğim yer bir tık alan dışında kalıyor. Ama tabii ki biz gidesiye kadar falan alan yemeden çok rahat. Oo hocam kasış fark ettiniz mi o kasışı? Net ya sağda mı lan? Allah'ım. İki baygın. Bekle. Göster. Bunların kankileri nerede? Kankileriniz nerede lan? Aa. Bu bot. Tamam, bunları çektim. Ne yapıyor lan bu? Bunu bir çektim yine. Şurayı bir kapat. Yanlışlıkla bir şey toplamayalım. Sen daha vardı, o nerede ya? Arkadaşlar. Kankileri yakın olabilir ya. Bedava ölmeyelim. Sakin. Kili niye vermiyorsun sen mesela kral? Şöyle bir seni de ezeyim ben. Devam aga. Devam arkadaşlar. Ben hemen şeye gideceğim. Yalnız yine kasıyor ya. Bunlar bir yerden geliyor mu? Ne yapıyor? Anlamadım. Neyse biz diğer bölgeye doğru bir gidelim ya. Etrafı anlayamadım. Kasıyor ama adam yok arkadaşlar. Evet, son karlı vadime de şu şekilde hızlıca geldim arkadaşlar. Burayı da lootlayacağım. M dört istiyorum ya sadece. M dört çok güzel olabilir ama A U G'da oynarım yani. Çok da problem değil. Hop, ver bakalım ne vereceksin son taraftan. Gelirken bir iki kill almamız güzel oldu bu arada. Sağlık çantası falan veriyor. Kit veriyor. Yani sağlık çantasını almayacağım daha da. beş elli altılar çok mühim. Bomba sisleri aldım arkadaşlar. yedi altmış iki de alayım şöyle birazcık. Tamam. Okeyiz ya. Diğer şeyler de kalan da kalsın artık. otuz lira var. Bunun yirmi beşi ile direkt şey çekeceğim arkadaşlar. Eklenti çekeceğim full. Diğer beş lirayla da bakarız. Mermi falan alabilirim belki. beş elli altı falan çekilebilir. Aa, sol olan var. Bot mu ne o? Arkadaşlar.
Bak burada. Bot galiba. Bilerek sprey atmıyorum. Olabildiğince az mermi harcamak için arkadaşlar. Devam. Evet, şu an alan kapanıyor. Ben bir tık alan dışındaki şu Georgopol'un oradaki marketi kullanmaya gidiyorum abi. Çok önemli değil. Zaten şırıngamı bastım. Arabamdan alıp arkadaşlar. Ondan ötürü canımız çok gitmeyecek. Gitse bile boost dolduracak. Evet, şöyle bir markete geldik arkadaşlar. Şimdi yanlışlıkla bir şeyler almak istemiyorum. Şu boost, beleş boost'u muhakkak alacağım. Beleş boost önemli biliyorsunuz. Ver bakalım. Ağrı ve enerji. Bunları aldık. Şimdi iki tane hızlı çekim çekeceğim. Bir tane, iki tane komp çekeceğim. Bir tane de dikey çekeceğim. Yanlış bir şey yapmadık. Şimdi beş liramız kaldı. Bu beş lirayla da direkt full beş elli altı aldım ve direkt sığdı arkadaşlar. Süper. Gayet güzel. Şu arabadan sis alalım biraz da. Şöyle dört tane yeter şimdilik. Fazladan yedi altmış iki alalım. Güzel. Bu şekilde on numarayız bence. bir lirayı da at gitsin abi. bir lirayı da normalde otuz mermi alabiliyoruz onunla da. Mermi falan lazım olacağını düşünmüyorum. Bir dakika sonra ikinci alanda kapanıyor. Ve biz direkt pozisyon alıyoruz ve bu maçı winliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. İkinci alan kapandı. Şöyle bir bakalım nereye atmış. Yasnaya alanı arkadaşlar. Oo, şu evler olabilir. Ya da Yasnaya'ya direkt gidebiliriz. Aha, direkt önümde dolu. Kill alır mıyım? Bir dakika. Bayağı açıkta gibi ha. Aa, vallahi gördüm. Bot mu lan o? Bu A F K. Ve bot A F K'ya sıkıyor. Aynen. Tam bunu çektim. Lan arabanın yanındayım ya, mouse çevrilmiyor, ne kadar saçma. Tamam. İkisini de aldık. İkisi de beleş kilmiş. Devam. Aa, sağda adam var. Lan gerçek bir de bu. Oha, bir dakika, mamut falan var burada. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum şu ileride de biri var. Mamutta adam yok değil mi? Arkadaşlar ben nereye geldim? Aa. Lan onu vurdu. Aa! Benim vurduğum bottu, gerçek adamı vurdu galiba. Orada arka bana mı bakıyor ya? Kardeşim öyle bakma. Bayılırsın. Bunun bir tane de arkadaşı vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Sanki iki kişi görmüştüm ben burada. Biri burada. Diğeri de ev tarafında olabilir. Evet, evde. Tamam. Rahat abi. Tamam, anladım yerini. Şöyle bir ölüyorsun kral. Eyvallah. Teşekkür ederim. Hemen devam arkadaşlar. Burayı hallettik abi. Botçuk kilimi çaldı ya. O birazcık kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Böyle yedi altmış iki takviyesi alalım. Bol bol. Ya mermi yönünden problem yaşamayız herhalde de. Yine de şeyi bitirmek istemiyorum, beş elli altıyı. beş elli altı daha önemli çünkü bizim için. Yeter ama ya. on yedi kişi yaşıyor şu an için. Oyun hafiften yine bir kastı. Oo, arabaya bakın. Gördünüz mü o arabayı? O araba sıkıntı.
Kardeşim bir istediğim yere gidemedim be. Hemen önüme geçiyorsunuz. Bekle. Yavaş yavaş ilerleyeceğim şuradan. Sakin sakin arkadaşlar. Bunlar ön tarafa doğru gitti. Köprüden mi geçmişlerdir? Aa gidiyorlar gidiyorlar. Köprüden geçiyorlar. Lan bu ne? Buggy magi var. Adam mı var orada? Bir dakika. Adam görmüş olabilirim. Yok, daha fazla buggy. Ve red zone. Mükemmel. Atsın kafama tam olsun. Atarsa harbi ağır şanssız olurum ha bugün. Şimdik. Benim köprüden karşıya geçmem lazım ama red zone var ya orada. Geçesim gelmiyor. Uf, ileriden fena sıkıyorlar. Fotoğraflar bir tık sıkıntı gibi. Ama sıkıntı yok. Bir bakabilirim ya, belki kill alırız oradan arkadaşlar. Olmaz mı? Aha vallahi gördüm. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şurada bir durdum. Beni duydun bunlar. Sen şaka yapıyorsun ya. Lan ne ara duydun ya? Bir dakika, cam basacağım. Yaklaşıyorlar arkadaşlar. Bombaya gelecek galiba. O hayvan gibi vurdum. Bomba atıyor. Lan hala bomba atıyor. Wow. Bir sürü bomba atıyorlar. Araç. Oynuyor sandım. Oğlum çok sıkıntı bura. Sen mi ki buradan? At bir tur daha vurayım seni. Lan tek mi geldin? Hain. Tamam. Bomba atıyor. Hayır. Ah! Bombanın üstüne koşuyormuşum. Adam. Lan bir sal. elli tane bomba attı. Oğlum bitmiyor bombaları da arkadaşlar. Bitsin artık şu bomba. Enerji sis atıyor. Hmm, bir oyun deneyecek bu. Anladım ben. Tam nokta atışı atmak istiyorum bombayı da. Ne yaptı oğlum o? Baygın. Hayır. Sola gelmiş. Kit basacağım. Oynuyor. Yatın lan aşağı. Siz kime rushlıyorsunuz? Hayırdır? Oh be. Vallahi pozisyon bir tık sıkıntıydı ama güzel hallettik diyebilirim arkadaşlar. Böyle arabada ne varsa aldım artık. Yeleği çok kırdırdık be kardeşim. Çok kastı gene. Gene çok kastı. Ne oluyor? Araba dönme zaman değil şu an. Yeni safe'i vermiş bu arada. Oo, direkt bu evde ha. Buraya zaten gelecektim. Oo, burada arabalara falan bir şeyler olmuş. Oğlum bir şey. Adam mı var burada?
Burası dolu olma ihtimali var bu arada. Allah, karşı dolu. Lan arabayla buraya geliyor galiba. Vallahi buraya geliyor. Şeyi ben bir alayım. Ha yo, üste doğru geçti. Motor muymuş lan o? Ben araba sanmıştım onu. Arkadaşlar. Allah Allah. Kardeşim. Çıktın mı oradan sen? Ne yaptın ya? Aa gördüm arkadaşlar burada. Bak bak. Ha. Çok güzel. Stream snipe. Ghostçu. <laughs> Güzel. Bunu çektim arkadaşı. Sağa doğru gidiyordu ama. Lan bak nereye çıkmış. Psikopata bak. Düştü oradan. Tamam. Onlar orada fight diyor. Bende buz yok değil mi ya? Yok. Buradan orayı göremiyoruz. Anca üzerlerine oynamam lazım. Bence oynamayalım. Win'i riske atmayalım. Çok güzel kill çektik. Orada bir durmam bile sıkıntıydı aslında da arabamı duymayacaklarını düşünüp durdum ben orada. Adamlar direkt üzerime oyun kurdu hainler. Ama iyi hallettik ya onları. Güzel vurduk. Araba arkadaşlar. Headshot. Hadi be. Bir tane headshot attım, devamı gelmedi. Sıkıntı yok. on saniye içinde alan kapanıyor. Aa geldi yine. Lan arabalara bakın. Oynadı mı? En az iki. Bomba çekti herhalde o da. Nasıl patlamıyor ya? Geliyor. Diğeri geliyor. Yapma! Ya hayır ya. Oğlum o nasıl bir bomba? Ağzıma attı bombayı ya. Evet, bir tane de rank maçı girelim istedim arkadaşlar. Şu kısımlardan bir yerden araba alıp direkt etkinlik alanına gideceğim. İkisinden de uzak geçiyor. Bu yüzden araba alıp gitmemiz gerekiyor. Evet, önümden buggy girdi arkadaşlar. Kardeşim işine git. Lan bu direkt buradan girdi hain ya. Neyse biz de buradan gireriz. O büyük binaya doğru gitti. Hemen şuradan bir silah milah bulup oraya bir dahil olmaya çalışacağım arkadaşlar. Ver bakayım şunları. Ver ver ver. Şunları da aldık. Bir tane yelek verdi yan okeyim aslında. Sadece yelek istiyorum. Hadi ya, onu da vermez değil mi şimdi? Allah vermez arkadaşlar onu da. Şaka gibi. Lan bu ne? Ha, fındık kıran var orada. Bir dakika. O ne lan? Bir şeyler görüyorum.
Bir dakika, şu arkaya bir çıkacağım arkadaşlar. Ya şey yok ya, saçma sapan. Yelek vermedi. Yelek verse güzel oynarız da. Şunu bir şuradan ben kırayım. Kes bakayım şunu. Buradan güzel bir şeyler verirsin inşallah. Mükemmel loot verdi ya, bu ne? Birini baydık da. Bu nereye geldi ya? Yeleğim yok ki. Vallahi yelek yok arkadaşlar hala. Çok sakat iş. Aa, bakıyor oradan. Yok abi, ben bunu nasıl indireyim? Yelek yok. A K M'ye geçsem mi ki? Çok sıkıntı ya şu an. Burada da yelek yok. Hiçbir şey yok buralarda. Bomboş yer. Çok sakat iş. Çok sakat. Şu taraftan bir gitmeyi denesem mi ya? Buradaki eleman buradan çıktı herhalde anladığım kadarıyla. Kaç kişi var bölgede? sekiz. Tamam. Buralardan bir ilerleyeceğim arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok abi. Yalnız ayak sesi veriyoruz direkt. Buradaki ne yaptı bilmiyorum. Ses de yok. O direkt oraya girmiştir tahminimce. Araç. Ulan ulan ulan. Ah. Çok iyi. Çok temiz hocam. Hani beceri alayım. Bu Thompson'la olacak iş değil bence. Thompson diyorum, M iki. Tam buraya tekrar bir geri döneceğim. Bu ne lan? Ejderhaymış. Korktum bir an. Şırınga bir dönelim. Güzel. Dıştan dıştan yine kill aldık da. Bunda inşallah yelek vardır ya. Şu an yelek çok önemli benim için. Ya ha bir seviye kırık bir yelek. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Şöyle M yediye de geçelim. Tamam, güzel. Bence güzel şu an. Kötü değil yani. Hiç yoktan iyidir. Şu buggy'yi bir aldım. Sol tarafı oynayacağım ben ya. Orada bir tık daha cazip geliyor bana açıkçası. Şuraya doğru bir geldim araçla. Aha, araç geldi. Lan. Adam baydık. O da baygın. İki baygın. Oraya oynamam lazım. İki miydi? Arka sıkıyor. İki miydi bunlar acaba? Ha, solda ses var. Sol onlardan bilmiyorum. Allah. Oğlum buralar alan dışı. Bu da baygın. Gerçek mi bot mu bu?
Bu bot. Kanka şu an alan dışındayız bir de. Etkinlik alanında değiliz yani. Ölmemem lazım. Baygın oldu. Kalamadım ya. Baygın. Lan iki tane vurdum, öl be. Ahmet. Hayır. Hih, araç. Oğlum loot alamadım, hiçbir şey alamadım ya. Bir dakika arkadaşlar, etkinlik alanına gireceğim. Yoksa sıkıntı. Eksi yemek istemiyorum. Hayır hayır hayır. Valla nasıl yapacağız biz bu işi ya? Direkt şuradan kafama atsam acaba? Abi kill daha geldi. Şuradan bir giriyorum ya. Allah, direkt burada adam. Öldüm. Ya abi ne yapıyorsun sen burada ya? Araba da kaymıyor var ya, böyle şey sağa doğru gidemedim orada. Buzdan dolayı büyük ihtimalle. Neyse sekiz kill çektik. En azından bölgede öldüm. Oyun boşa gitmedi arkadaşlar. Şimdi birazcık loot yapacağım. Şöyle güzel bir mekana gidelim. Mesela Severny falan olabilir abi. Daha sonra da oyuna tekrardan dahil olalım arkadaşlar. Evet, şöyle bir alana doğru girdim. Ama fena kasıyordu var ya. Buralar arkadaşlar. Bir anda önüme adamlar çıkabilir abi. Loot'um full artı full, bir M dördümün dipçiği yok. Onun dışında dediğim gibi her şeyim var. Aha, sıkıyorlar. Bekle şimdi alana bir bakalım. Oo, buraya mı gitsem? Bir şey diyeyim, orayı bir alsam var ya üf arkadaşlar. A K M dört oynuyorum şu an. Şeyi lootladım direkt, bu buz ner-, neresi? Şurası var ya. Şuraları lootladım. Oradan nasıl S on iki K çıkmadıysa çıkmadı. Hiç herhangi bir pompalı da görmedim. O yüzden A K alayım dedim ben de. A K M dördü ayarladık. Hadi bakalım. Oo, buralar çok kasıyor ya. Net dolu bir şey değil mi? Benzinlik olabilir. Bir yerler dolu yani. on saniye sonra alan kapanmaya başlayacak. Çöktü şu an. Evet, mamut var solda. O mamutu gördüm. Ben şeyi merak ediyorum, o üst tarafı. O üst taraf boşsa çok iyi olur benim için. Burada dolu olabilir. Dikkat. Burada dolu. Burada dolu. Üst boş olsun. Üstün nasıl infosunu alacağım ben ya? Üstün infosunu ala... Lan! Allah'ın cezalarına gördünüz mü? Ne yapıyor hain herifler? Çok korktum. Vallahi çok korktum. Burada mı kalsam ki? Hadi kaldık burada ya. Çok da dolanmaya gerek yok. Etraf birazcık karışık çünkü arkadaşlar. İyi, alan kapansın. Ona göre gene bir hamle yapabiliriz. Şu anlık gene de kötü pozisyonda değiliz ya. Ama burayı çok sevdiğimi söyleyemem. Çok fazla yere açık veriyorsun, bir yere gösterme. Mesela buraya yattım. Arka tepe görebilir, anladınız mı? Saçma sapan bir yer yani burası. Araba arkadaşlar. Burada. Birazcık yedi. Oo, oynadılar. Ya hayır ya. <laughs>